on altı Ağustos iki bin yirmi iki Salı günü için arkadaşlar iki karşılaşma seçtim. Şampiyonlar Ligi Playoff Bodo Glimt, Dinamo Zagreb, İngiltere Championship, Queen's Park Rangers, Blackpool maçlarını yorumlayacağım. Diğer maçlara da bakarız arkadaşlar. Şöyle bir pazar gününe bakalım değerli dostlar. Nerede bu? Roma maçı arkadaşlar. Ona bakıyorum. bir sıfır bakın arkadaşlar. Ya bu Mourinho'nun hangi maçı üst bitmiş arkadaşlar ya. Yani o iki buçuktan, üç buçuktan, dört buçuktan hayırdır ya. Çok para kaybettiniz. Yani üzüldüm. Özellikle üstüne basa basa arkadaşlar. Roma ve Trabzon maçlarını. Alt iki ve bir olma ihtimallerini çok. Bir de Brezilya Ligi'nde liderin maçı vardı Corinthians'la arkadaşlar. Onun da alt. Yani değerli dostlar, ben üst hastasıyım. Şimdi oynadığımız lig İtalya arkadaşlar. Yani bu şey değil ki, Hollanda değil ki arkadaşlar. Ajax altı bir, bilmem A Z dört üç, üç iki, üç sıfır. Yani bilmiyorum. Yani çok yazık, bir de çok büyük miktarlar atıyorsunuz. Set Pauli ben oyna, oynadım ama korka korka arkadaşlar. Öyle bir sezon yaşanıyor ki yani dün iki üç kupon tutturduk İngiltere'de değerli dostlar. Mesela yine Roma bir iki buçuk düşünülüyordu. bir üç buçuk alttan. Pardon, iki üç buçuk alttan. Değerli dostlar. Yani olaylar öyle. Bu Coritiba ve şey maçı Internas pardon. Bu Sao Paulo Bragantino ikiden bir, birden iki düşünmüştük arkadaşlar. Olmadı. Dün öyle kötü bir geçmedi arkadaşlar. Yani burada Nice'ın karşılıklı golü, Young Boys'un iyi olduğunu alacağını, Chelsea Tottenham müthiş maç, Tuchel'le Conte kavgası, Kafamosso karşı, yani Lazio iki bir. Yani şurada arkadaşlar sürpriz bir sonuç alınmadı. Yani birkaç arkadaş da en garanti maç istediler. Tanzer arkadaşım oynamışındır umarım. Brest ve Nice maçını vermiştim arkadaşlar. İki maç Chelsea'de karşılıklı gol var. Onu diyecektim. O anda bir işim çıktı. Dışarıdaydım. Brescia'nın alacağım. Brescia iyi takım arkadaşlar. Yani nasıl çıkamıyor hayret ediyorum yani kaç senedir. Ya sürpriz bir maç olmadı. Brezilya Ligi'nde de Internacional üç sıfır aldı. O da karşılıklı gol almadı. O da yani beni yanılttı. Bu Reims neyin nesi ya? Bu kez de geçen hafta bir sıfır aldı bizi dağıttı. Bu kez iki dört yenildi değerli dostlar. Yani enteresan lig oluyor arkadaşlar. Aslında bu sistem iyi değerli dostlar. Yani bu sistemde bir mesela biz İngiltere'de Ethem arkadaşımla değerli dostlar bir maç yakalıyoruz arkadaşlar. Yani yetiyor ya. Yani sadece pazar günü çocuğun cuma cumartesi günü çok meşgul abi oynayamıyorum dedi. Mesela ona Milan dört iki. Diğer dört iki hangisiydi bilmiyorum. Unuttum şu anda. Aklımda yok. Şöyle cumartesi. Şu Arsenal ve Milan'ı abi hiç zamanım yok dedi çocuk. Geçen hafta da tutturmuştu. Yine bin pound. Bu hafta da yine bin beş yüz pound. Yani böyle arkadaşlar, yani bir de her maça değil, yani bir maça yoğunlaşacaksınız değerli dostlar. Dün yine Atletico Mineiro bizi karşılıklı golden yatırdı. bir sıfır bitti. Vallahi o kod yirmi beş çözemedim arkadaşlar. Bazı maçlar bir sıfır bitiyor, bazı maçlar iki bir bitiyor. Değerli dostlar çözemedim. Onun için kusura bakmayın. Yani artı Brezilya Ligi'ndeki dün tüm kodlar bizi aldattı arkadaşlar. Tüm kodlar. Mesela karşılık gol var. Hiç şaşmaz arkadaşlar benim sistemimde. Özellikle Brezilya ve Arjantin'de şaşmıyordu. Boca'yı sorunsuz bildik. sıfır sıfır ve sıfırdan sıfır. Boca Juniors maçını birkaç arkadaşa da attım. Ama o Amerika M G yine bizi yatırdı ya. Şeyin karşılık golünden yattık tabii bu kez de ama birden yakaladık. Bu uf. Bugün mü? Bir dakika arkadaşlar ya. Ya biraz ya cesaretli olacağız arkadaşlar. Mesela ben Ethem'e dedim yani. Niye iki buçuk alt veya bir buçuk alt niye oynamadın diye. Yani biraz cesur olacağız arkadaşlar. Bu Roma maçına. Yani kaçan miktar bu kez arkadaşlar yedi bin pound'u buluyor. yüz elli yüz altmış milyar. Değerli dostlar biraz cesaretli olacağız. Yani üç buçuk alt en garanti de. Yani burada iki bir arkadaşlar. Nerede bu Roma ya? Yani çok fark ediyor değerli dostlar. Yani bu Mourinho'nun, yani Mourinho'nun, Abdullah Avcı'nın arkadaşlar bunlar hocalık bile yapmaması lazım ya. Burada altı on arkadaşlar dışarıda bu oran. Maç sonu iki bir buçuk alt. Yani bunlar hocalık falan yapmaması lazım arkadaşlar. Yani eğer, şimdi takım tutuyorsunuz. Trabzon'u tutanlar geliyor üstüme. Galatasaray tutanlar geliyor. Yok Fener'i tutanlar geliyor. Yok be. Yani ne, ne diyelim yani gördüğümüzü söylüyoruz arkadaşlar. Bu Valeri İsmail'den bir şey olmaz diyen benim. Değerli dostlar. Bu Fatih Terim Okan Buruk olay olmazsa Galatasaray şampiyon olur. Şimdiden başladılar arkadaşlar. Şimdiden başladılar. Ha, Trabzon Galatasaray arkadaşlar. bir iki. Ha, bu sistemde Trabzon maç kaybeder mi orasını bilmiyorum. Yani iddaa oynadığın zaman bunları da göz altına alın. Türkiye Ligi. Ben Türkiye Ligi oynamıyorum arkadaşlar. Kimse de bana oynatamaz. Açıkça konuşayım. Nasıl oynarım? Kasımpaşa Fenerbahçe. birden iki, ikiden bir arkadaşlar. Başka türlü oynamam. Yani benim arkadaşlarım da biliyor. Mümkün değil. birden iki, ikiden bir. Ne oldu? Oranlar pardon Sassuolo'ya geçmiş. Galatasaray birden iki beş bin lira atıldı diyorum. Abi olur mu? Yani niye olmasın? Yani diğer maç oluyor arkadaşlar. Diğer Manchester United dört diyor. Oluyor arkadaşlar. Ne bileyim işte bilmem neler oluyor. Bilmem neler oluyor. Oluyor ama Galatasaray oldu mu? Olur mu abi? Yani niye olmasın? Yani bir de bu çıktı. Olur mu abi? Yani para kazanın arkadaşlar. Bırakın taraftarlığı falan. Değerli dostlar. Bırakın taraftarlığı falan. Bırakın. Ben hasta Fenerbahçeliyim. Benim hayatım Fenerbahçe ya. Hayatım ya. Her şeyim ya. Ya benim hayatım futbol ya. Bırakın taraftarlığı ya. Ya bir farklı gören insanları görün arkadaşlar. Farklı. Farklı düşünen. Değerli dostlar farklı. Çok biraz kitap okuyun arkadaşlar. Kitap okuyun ya. Ne diyor adam? Tolstoy. Bir insanı ne öldürür diyor. Aşkı ve sevgisi diyor ya. En tehlikeli nedir diyor. Aşk ve sevgidir diyor arkadaşlar. Yani bütün filozoflar bunu diyor adamlar. Schopenhauer'ünden tutun değerli dostlar Erich Fromm'una, Einstein'a hepsi diyor. Yok abi bizim aşkımız işte futbol, mutbol, gidiyoruz otuz beşliklere dört milyon beş milyon euro bilmem şu. Brezilya'da dördüncü sınıf futbolcu o değil arkadaş, futbol farklı bir şey ya. Manchester United toparlayamaz arkadaşlar ya. Juventus, Allegri bakacağız bir gün. Yani Juventus'ta dağınıktı arkadaşlar. Öyle kolay değil yani düşmüş çık. Yani hayatta düşüp de düşünsenize arkadaşlar trilyon on milyar dolar paranız var, sıfıra inmişsiniz. Nasıl yükseleceksiniz ya? Değerli dostlar öyle bir anda kim ya şey Erik'ten kim ya? Ajax'tan bir futbolcu bilmem şundan P S V'den bir futbolcu. E ne oldu? Tamam Manchester United ilk beş oynar. Nah oynar. Devam edin bu kafayla. Bodo Glimt, Dinamo Zagreb. Arkadaşlar kısaca geçeceğim. Bir olur arkadaşlar. Bir, iki buçuk. Basın geçin. Gelir gelmez arkadaşlar. Futbol bu. Bakın. Ne diyor bu?
Karşılıklı gol var üst diyor arkadaşlar. birden iki, ikiden bir. Deneyin geçin bu futbol ya. üçüncü dakikada bir kırmızı kart olur. birinci dakikada örneğin Bodo Glimt bir gol attı. bir sıfır. üçüncü dakikada bir kırmızı kart. onuncu dakikada bir kırmızı kart arkadaşlar. Bir bakalım. İlk, bu ara bu ilk yarı bir buçuklara çok daldım arkadaşlar. Arkadaşlar da abi olur mu falan. iki buçuk özellikle. Arkadaşlar buna bir ilk yarı iki buçukta atın ya. Ya bu altı ve altının altına ilk yarı iki buçuk, bir buçuk oynayın değerli dostlar. Şu beş otuz bir bakın burada. Genelde geliyor arkadaşlar. Yani hep de oynadım. Yani bu şekilde iddaa oynuyorum ben de. Ben orana oynuyorum arkadaşlar. Öyle karşılık gol var bilmem ne bilmem ne. Birden iki oynama sebebimi söyledim arkadaşlar. Bakıyorum maçı inceliyorum. Yani karşılıklı gol var. Üst benim bazı şeylerim var. Tutuyorsa basıyorum arkadaşlar. Onun dışında bir iki de oynamıyorum. Yani bu maçın şu oranlar doğruysa üç buçuk üstü diyor arkadaşlar. iki buçuk üstü olur arkadaşlar. Ben Bodo Glimt diyorum taraf olarak. birden iki, ikiden bire de ufak bir şeyler atın. Değerli dostlar. İkinci maçımız Championship'ten seçtim. Q P R, Queen's Park Rangers, Blackpool maçını değerli dostlar. Buna da arkadaşlar üst olur maç. birden iki, ikiden bir, işte birden sıfır, ikiden sıfır değerli dostlar. Yani taraf belli olmaz arkadaşlar ya. Şimdi Q P R evinde beş gol atmış, beş gol yemiş, öbürü bir. Bura İngiltere arkadaşlar. Değişik değişik sonuçlar alıyor. Yani taraf size bırakıyorum. Karşı üst olur bu maç değerli dostlar. İkinci maçımız bu. Ben Kopenhag Trabzon birinin bir sıfır alacağını düşünüyorum arkadaşlar. bir sıfır üst falan olacağını düşünmüyorum bu maçın. Üst falan olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. bir sıfır, en fazla iki sıfır birini alacağını düşünüyorum. Rangers P S V valla P S V turu geçer arkadaşlar. Rangers falan yazmışsınız bilmem ne de. Yani ben bu maçın da bir bir biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. birden sıfır, ikiden sıfır artık hangisi aynı Monaco maçı gibi olur. Onun dışı valla bu Birmingham'a ben hayatta oynamam arkadaşlar. İddaa iddaa bu acayip bir takım ya. Ben yüz maç oynadıysam doksanlı Birmingham'ın karşısına vermişimdir, hep Birmingham almış. Başka Bristol, Luton, bu normalde üst olması lazım arkadaşlar ya. Bu Bristol'un sağ solu belli olmayan bir takım. Karşılık gol var diyor arkadaşlar maç. Bu da yine bence birden sıfır, ikiden sıfır arkadaşlar. İkisinden biri. bir bir biter bu maçta. Yani sıfır sıfır olmazsa bir bir o maç. O da birden sıfır, ikiden sıfır. Valla Norwich, Huddersfield, ben Huddersfield'in alacağını düşünüyorum. iki sıfır skor da vereyim arkadaşlar. Maç sonu iki, bir buçuk üst, altı yetmiş yedi. Ya da maç sonu iki, üç buçuk alt. Ben Huddersfield'in alacağını düşünüyorum. Bu Premier Lig'den düşen sonuncu sırada arkadaşlar öyle kolay değil işte dedim ya, düşmüyor. Allah kimseyi düşürmesin arkadaşlar. Bunlar hep şeydir değerli dostlar. Tecrübedir arkadaşlar. Ben de hayatımda çok inişli çıkışlı yeni yeni toparlanmaya başladık. Bu Sarmiento Godoy Cruz karşılıklı gol var olur arkadaşlar. Godoy Cruz deplasmanlarda berbat. Takip ettiğim bir lig. Bakın deplasmanda göstereyim. Kendi evinde Godoy çok iyi değerli dostlar. Alırsa ev alır arkadaşlar. Karşılıklı gol var diyorum. Alırsa ev alır arkadaşlar. Daha çok yakın. O da bir iki buçuk üstü olur. dört elli altı iyi oran. Dışarıda altıdır arkadaşlar. Karşılıklı gol var. Sarmiento en az ondur arkadaşlar. Her iki takım da gol atar. Maç sonu bir. En az ondur. Cordoba Colon. Ben bu maçın da karşı gol var olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Üst olacağını düşünüyorum. Ama kim alır bilemem. Değerli dostlar. Bence iki iki bir bir. iki iki arkadaşlar. Daha çok bana iki iki skor gibi geliyor. Artık birden sıfır, ikiden sıfır bilemem. Değerli dostlar. Bu Osterse ters takım arkadaşlar ya. Sağ solu belli olmayan. Bu Vasteras Trelleborg aman. Bu İngiltere birde arkadaşlar. Valla en kafama yatan maç arkadaşlar şu maçtı. Nerede bu? Exeter Wycombe arkadaşlar. Maç sonu bir ama çekindim yani ya. Biraz daha izlemek istiyorum değerli dostlar bunları. Yani bu Exeter Wycombe. Ben yine bu maçına bir sıfır iki sıfır bir ama Exeter'in alacağını düşünüyorum. Üst biraz zor olacak gibi değerli dostlar. Biraz zor gibi. Bolton'un alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonu bir. De işte oran yok. Baktım, inceledim değerli dostlar. Oran yok. Üstte alta yani girmek istemiyorum. Pek üst gibi de durmuyor arkadaşlar. Bolton alır gibi. Futbol bu. Onun dışında valla arkadaşlar bu Krave bu maç Sutton genelde Ethem arkadaşım da bilir. Ben bu Sutton falan üst oynamam arkadaşlar. Karşılık gol var ve üst gösteriyor bu maç. Maçlarımız bu arkadaşlar. Yarına bir bakalım. Karabağ, Dinamo Kiev bilmem ne. Buradan da bir iki maç çıkartacağız arkadaşlar. Yine Championship var. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu bir hafta başı diliyorum arkadaşlar. Hellas, Napoli, Kasımpaşa, Fenerbahçe, Juventus, Sassuolo. Hoşça dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.